Eş-Şekur Celle Celaluhu. Ayet. Muhakkak ki Allah gafur ve şekurdur. Manası: şükrün karşılığını veren. İnsandaki tecellisi. Şükretmenin üç şartı vardır. Birinci şartı, nimeti vereni inkar etmemektir. Yani nimetin sahibi olarak sadece Allah'ı görmektir. İkinci şartı, Allah'ın ikram ettiği nimeti Allah yolunda kullanmaktır. Üçüncü şartı, nimete vesile olana teşekkür etmektir. Allah'ın Şekur ismine iman eden bir kul, bu üç şartı da yerine getirir. Her nimetin şükrü aynı ile, cinsiyle yapılır. Mesela, ilmin şükrü öğretmekle, malın şükrü ikram etmekle, imanın şükrü de onu insanlara verip imanı sevdirmekledir. Allah'ın Şekur isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul da Allah'ın kendisine verdiği bütün nimetlere şükredebilmesi için başkalarına ikram etmesi gerektiğini bilir. Ve Allah'ın kendisine ikram ettiklerini insanlara ikram eder. Dua. Sen şekursun Allah'ım, şükrün karşılığını verensin Allah'ım. Bizi şükreden kullarından eyle Allah'ım. Sana karşı nankörlük yapanlardan, senin hakkında suizanda bulunanlardan eyleme. Bizi şükrederken nimetin karşılığını veren kullarından eyle. Verdiğin nimetleri razı olacağın şekilde, razı olduğun yerde kullananlardan eyle Allah'ım.